Buyurun.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun amirim.
Denetim için geldik. Evraklarınızı hazırlar mısınız?
Hoş geldiniz amirim. Ayva yedik ya. Bugün de denetim günü değildi ama.
Evrakları görebilir miyim?
Evraklar.
Evet, evrakları bir görelim.
Ha, sıkıntı yok. Alkollerimiz orijinal amirim.
Biz denetledik ekip arkadaşlarla, sizin haberiniz yok.
Anladım.
Benden önce.
Şurada hani bakın iş yeri açma ve çalışma ruhsatı diyor amirim.
Tamam, çok güzel.
E, bu var. Hani biliyorsunuz bu da zaten onaylı. Yani sıkıntı yok.
Tamam, sizlere sosyal bir e, sorumluluk açısından bu denetlemeye yaptık.
Buyurun.
Bizden önce bir grup geldi. Dükkanı komple bütün ürünleri denetledi.
Evet.
Kaçak alkole dair bir şey gelmedi.
Evet.
Lider tekel olarak sizleri tebrik ediyorum bu konuda.
Ben bir an tırsmıştım amirim.
Tırsmanıza gerek yok. Bizim işimiz kaçak alkol satıp milletin sağlığıyla oynayanlarla.
Valla.
Te- teşekkür ediyorum.
Evet. Ne demek amirim?
Hadi hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.